Barış ve tamir aletleri. Barış bahçede bisiklet sürerken birden bisikleti arızalanır. Ne yapacağını düşünürken aklına daha önce bisikleti bozulduğunda babasının tamir aletlerini kullanarak bisikleti tamir ettiği gelir. Koşarak gidip babasının tamir alet çantasını alır gelir. İçindeki malzemeleri yere döker. Acaba bunlar nedir, ne işe yarıyorlar diye düşünürken Çivi dayanamayıp söze girer.
Merhaba Barış, benim adım Çivi. Ben nesneleri sabitler ve birleştiririm. Mesela geçen gün duvarına astığınız tabloyu hatırlıyor musun? Onun orada durmasını sağlayan benim arkadaşımdı. Peki bunu kimin sayesinde başardı biliyor musun? Biz çivilerin olmazsa olmazı çekiç.
Çekiç diye söze girer Çivi.
Biri bana mı sesleniyor?
Evet dostum, ben de tam senden bahsediyordum. Hadi Barış'a biraz kendinden bahset.
Merhaba Barış, ben Çekiç. Ben bazı nesneleri kırar, çivi gibi bazı nesneleri ise hem çakar hem sökerim.
Çekiç dostum, kendinden çok iyi bahsettin. Aa Barış, biliyor musun? Bir de benim kuzenim Vida var. Onun olmazsa olmazı ise Tornavida. Tornavida kardeş, hadi uyan, sen de biraz kendinden bahset.
Yo yo Çivi kardeş, ben zaten uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyordum sadece.
<laughs> Benim can dostum Tornavida. Sen hiç değişmeyeceksin değil mi? Hadi sen de biraz kendinden bahset.
Merhaba Barış kardeş, ben Tornavida. Ben Çivi'nin kuzeni Vida'yı sıkabilir veya sökebilirim. O esnada Çivi söze girer.
Barış, biliyor musun? Tornavida'nın buradaki herkesten farklı bir özelliği var.
Tornavida, evet Barış, benim sapım bilinçli insanların geri dönüşüme attığı malzemelerden yapıldı. Pense?
Beni unuttunuz galiba, hatırlamıyor musunuz? Benim sapım da geri dönüşümden yapıldı. Barış merhaba, ben Pense, ben tutma, sıkma, bükme gibi birçok şeyi yapabilirim.
Bunu duyan İngiliz anahtarı,
Biri sıkma mı dedi? Civataları gevşetmek ve sıkmak benim işim. Aa Barış, bu arada ben İngiliz anahtarı. Ben daha dün İngiltere'den geldim.
Çivi oradan
<laughs> Barış, bu da İngiliz anahtarının yıllardır değişmeyen esprisi.
der ve hep birazdan gülerler. Barış, canım tamir aletlerim, hepinizin farklı şekilleri ve görevleri var. Sizi tanıdığıma çok mutlu oldum. Ama şu an karnım çok acıktı, gitmem gerek. Yemekten sonra yine gelirim. Şimdilik görüşürüz. Tamir aletleri de Barış'a görüşürüz derler ve Barış koşarak eve gider.